İstanbul Kadıköy, tüm Türkiye'de kentsel dönüşümün, eski binaların yıkılıp hızla yükselen yeni binaların sayıca en fazla olduğu noktalardan belki de ilki. İnşaat faaliyeti bu kadar yoğun olunca hafriyat kamyonu trafiği de aynı derecede çok oluyor. Hafriyat kamyonlarıyla mahalleler arasındaki kavgalar da hiç eksik olmuyor. Tıpkı bugün kayda geçen sıradaki görüntü gibi.
Ya kardeşim bir dakika, kaza var.
Korna tartışmasında tansiyon yükseldi. Hafriyat kamyonunun şoförleri kendilerini uyaran gençlere saldırdı.
Arabayı parçaladı adam. Tamam bir sakin, tamam diyorum. Hanımefendi polis geliyor. Arabayı parçaladı kardeşim adam.
Kentsel dönüşüm hızlandı, inşaatlar yükselmeye başladı. Sokak aralarında iş makineleri sayısının artması ise bazı sorunları da beraberinde getirdi.
Geliyorlar dört beş tane mikser. Yolları tamamen kapatıyor. Normal araba da geliyor, geçemiyor.
Bu görüntüler İstanbul Kadıköy'de kaydedildi. Kavganın tarafları ise mahalle sakinleriyle hafriyat kamyonu sürücüleriydi.
İnşaat alanından çıkan hafriyat kamyonları ana caddeye giriş yapmak istedi. Ancak manevra alanlarında park halinde araçlar olduğu için dönüş yapamadılar. Bunun üzerine kamyon sürücüleri ısrarlı bir şekilde kornaya basmaya başladı.
Korna sesinden rahatsız olan üç gençse şoförleri uyarmak istedi. Ancak o uyarı kavganın fitilini ateşledi. Kamyonlarından inen şoförler gençlere kemer ve bıçakla saldırdı. Çevredekiler araya girince saldırganlar olay yerinden kaçtı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı.
Arabayı parçaladı adam. Tamam bir sakin, tamam diyorum. Hanımefendi polis geliyor. Arabayı parçaladı kardeşim adam.
Mahalle sakinleri ise yaşanan bu durumdan şikayetçi.
Bunlar çok büyük araçlar olduğu için elbette trafikte sorun yaratıyorlar. Çok sıkıştırıyorlar araçları da, trafiği tıkıyorlar.
Alınan önlemlerse yetersiz bulunuyor.
Uyarıcı bir levhaları falan yok zaten de. Genellikle inşaatçılar şey karkas veyahut da palet, e, tahta, taş o gibi şeyler koyuyor.